Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Geçen videomuzda Brawl Pass'ımızı açmıştık ama hiç karakter gelmemişti. Bir tane de jeton katlayıcı almıştık. Bugün kırmızı ejderha Jessie geldi. Ben bu videoyu saat tam 12.37'de çekiyorum. Ve bu 10, 11 gibi geldi. Şimdi o dükkandaki dükkanın olduğu simgenin üstünün parlamamasının sebebi ben geldi mi gelmedi mi kontrol ettim ve gelmiş. Şimdi hemen ilk önce etkinliklerimizi alalım. Sonra dükkana gelelim. Ve evet, ücretsiz kutu. İlk önce ya da evet, kırmızı ejderha Jessie'yi alıyoruz arkadaşlar. Hemen bir fotoğraf. Sonra evet, bir fotoğraf daha çekelim hemen. Çektim. Hatta bir tane daha çekeyim arkadaşlar. Çok merak ettiğim bir şeydi. Bir de buradan ücretsiz kutumuz var. Açalım bakalım bir şey çıkacak mı? Ve bir şey gelmedi. Ne yazık ki bir şey gelmedi arkadaşlar. Ve şu an görüyorsunuz. Kırmızı ejderha Jessie'yi aldık. Evet, iyi aldık. Artık sana kavuştum. Bakalım Jessie ile görevimiz var mı? Buna göre görev yapacağım. Bir bak. Olsa da olmasa da dedim, yokmuş zaten. Şey yapacağım arkadaşlar. Direkt göstereceğim. Hemen bir tek hesaplaşmaya girelim. Evet, şu an giriyoruz. Bakalım neleri değişmiş. Yani bakacağız. Evet, şu an girdik. Biraz geç girdik. Tamam, atışı aynı. Bir de şey var arkadaşlar, ne diyecektim. Sadece tareti farklı. Yani öyle, şu an oynuyoruz. Allah, Dynamike çok fena vurdu. Bu tarz böyle yeni şeyler geleceği zaman yeni videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ya Dynamike bir git ya, yeter ya. Lan ya abi ya. Neyse. İlk oyunumuz kötü oldu. İkinci oyunumuza geçelim şimdi direkt. Yoksa bu olmayacak. Yani hiç iyi değildi.
Biraz sonra da kardeşimi davet ederim. Onunla beraber oynarız. Bu arada kardeşimin kanalına ve arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Kardeşimin kanalı X Mugola, evet. Ve arkadaşımın kanalı da iki tane var. Tam sana göre bir de Beyefendi video. Yani Beyefendi video. Bu kanallara abone olmayı unutmayın. Çok güzel videoları var. Eğlenceli videoları var. Yani bu kadardı diyeceklerim. Şimdi Allah. Hani gelme, korkuyorum senden ha. Tamam. Şu an bir de şu an ne diyecektim ya? Jessie'mi maxlamak üzereyim. Ama maxlamayacağım çünkü karakterler daha önemli. Yani maxlansa da maxlamak istemiyorum yani. Yıldız güçlerini istemediğim için maxlamak istemiyorum diyecektim. Gel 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 gel. Sen kime şekil yapıyorsun? Gel. Gelme ya da. İstemiyorum. Hii, ölecektim. Son anda kurtuldum. Altta bir tane, her yerde nani var abi ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse şuradan bir ateş edelim zaten. Ultimiz dolamayacak. Attım. Bir daha attım. Nereye saklandın? He, tahmin ettim şimdi nereye saklandığını dedim. Tamam tamam, sakin ol sakin ol. Attım. Ultiyi bastım. Ateş et hadi hadi hadi, alırsın sen onu taret. Ultili taret. Hayır gelme buraya. İstemiyorum. Tamam tamam, çok iyiyiz çok iyiyiz. Mükemmel oynuyorum şu an. Mükemmel. Çok mükemmel. Turkish Power, seni öldürmek istemiyorum. Sana döneceğim. Her zaman Türklerle arkadaş olurum. Simo yabancıya benziyor. Sana arkadaşlık isteği gönderdim ya. Niye kabul etmiyorsun? Ben yabancı değilim ki. Allah Allah ya. Oh! Çok korktum. Ah be. Neyse ikinci olduk. Şimdi kardeşimi davet ediyorum. Onunla beraber oynayalım. Tabii oynuyorsa. İlk önce bir buna bakmamız gerekiyor. Bakalım şimdi. Evet zaten gördük. Davet edelim. Bir de size bunun hakkında neler olduğunu söyleyeyim yani. Güzel bir kostüm. Sevmeyen yani sevmezseniz biraz ilginç olur. Neyse başka ne diyebilirim ki? Ya bekleyelim işte. Tamam gel zaten, beklemeye hiç gerek yok. Bakın şuradan da direkt rozet göndereyim bari. Buldum. Gönderdim. Şimdi birazcık da savaş topu oynayalım. Hadi hazır verdim.
Şu an onu da bekliyorum ama hazır vermiyor. Acaba neden? Ha tamam, hazır verdi. Okey, sıkıntı yok. Hadi başlayalım. Oyuncular bekleniyor. 6'da 6. Şu an girdik. Karşımızda Frank, Pam ve Colt var. Biraz zor bir takıma benziyor. Biraz korkmaya başladım. Tırstım. Allah, öleceğim. Hii, bir dakika bir dakika. Ulti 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 hayatımı kurtardı. Gelmeyin buraya, gelmeyin buraya, gelmeyin. Buraya gelmeyin. Gelmeyin, gelmeyin. Son anda kurtardık. Ve çok iyi kurtardığımız. Android 8 bit olur aslında. Ama neyse. Şu an Allah attım diyecektim, atamadım ya. Çok fena vurdu, ödüm koptu ya. Neyse. Devam ediyor şu an. Aa, benim taritim hala yaşıyorsa adam ba. Lan vurama. Ama bana sen niye vuruyorsun kardeşim ya? Sen bana niye vuruyorsun ya? Yani evet, bu gol gitti. <clears throat> Bu biraz kötü oldu. Bu gol gitti. <clears throat> Özür dilerim. Hanna. Hanna, seni öldüreceğim. Alır mıyım? Alırım, alırım, alırım ama evet, ben mi aldım? Yok, Android almış. Sıkıntı yok. Topu ben alacaktım. Hii. Troll yap kardeş. Aferin, trollcüsün. Trollcüleri severim. Benim adım İltmaş. Boyum 2-1. Atarız o golü. Atın lan. Atamadık. Atamadık. Bu üzücü. Şu an adamları gibi gidiyoruz şeyin. Attım. Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Son bir hakkım kaldı. Bu biraz iyi olmadı. Her neyse, devam ediyorum şu an. Android ne yapıyorsun Android? Gitsene Android. Ama haklı yani, korkuyor tabii. Bundan korkuyor. Attım, atamadım. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, şu an Hanna ya gol atı işte, bitsin ya. Çok uğraştırma. Yapacak bir şey yok. Yenilgi.
Jessie'nin şeyinin rütbesinin az olmasının sebebi arkadaşlar baya yani hiç oynamıyordum çünkü şu kostüme bakın yani. Ben böyle bir kostümle oynamayı asla istemezdim. Neyse. Şu an bir de kuşatma oynayalım bakalım. Ama kuşatmada şey seçeceğim arkadaşlar. Ne diyecektim? Penny. Ve bence de kuşatmada Penny almayı unutmayın. Çünkü çok iyi bir şey olur. Ben aldım. Arda da Rosa'yı aldı. Tamam. Ama yok, Rosa olmaz. Uzaktan atış olsun. Hemen şey önerelim ona. Ne olabilir? Bence bunu alsın. Evet, bence de Nita'yı alması daha iyi olur gibi. Ama alacak mı almayacak mı bilmiyorum. Ve aldı mı? Almadı. Neden almıyorsun? Alman gerekiyor. Neden Nita'yı almadın acaba? Nita, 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 Nita havalı bir karakter. Ha? Bir de Brawl yani kulübümüze tekrar katılmayı unutmayın. Lahmacun. Arkadaşlar yorumlara, tabi izleyen olursa yorumlara en sevdiğiniz karakteri ve en sevdiğiniz aksesuar ve en sevdiğiniz yıldız gücünü yazmayı unutmayın. Tabi istiyorsanız. Zor. Ne ara? Bir dakika. Vallahi fark etmedim biz. Allah Allah, neden acaba? Gelme buraya, istemiyoruz seni burada. Gider misin? Yalnız robot benden hızlı olmaması gerekiyor. Normalde diyecektim. Öldüm. Tamam tamam tamam. Gel git buradan, git buradan, git buradan. İstemiyoruz. İstemiyoruz. Şu an acilen yukarı gitmemiz gerekiyor. Yoksa kötü olur. Attım attım attım. İkisini de aldım ama ikiniz de öldünüz. Dayanmamız lazım. Dayanmamız lazım. Sadece 4 seviye kuşatma abi. Dayanabiliriz. Aferin aferin aferin. Aferin. Hey. Hayır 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 hayır. Berabere kuşatma yapayım. Tamam. Dom dom gibisinden. Hayır istemiyorum ya abi. Bir türlü kaybedemem. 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 Ya abi niye ya? Niye ya? Niye? Niye? Niye yani? İşte niye? O atılırsa bu da atılır. Var mı? Var mı? Hı hı. Aa ya bu ölmedi işte. 15 yapmışlar abi. Nasıl yeneceğiz? Yenmemizin imkanı olmadığını söyleyebilirim. Gerçekten yenmemizin imkanı yok. Bu üzücü bir durum.
Abi kırmızı olmuş. O kadar yani. O kadar. O kadar. Kaybettik zaten abi. Bırak. Bırak ölsün. Bırakalım öyle. Lan. Ama yok. Yapamayız. Yapamayız. Dönelim bari. Bir maçta kendim oynayacağım. Son maçımı oynayayım arkadaşlar ve videomu bitireyim. Bu arada kimle oynayayım tekrar? Kırmızı Ejderha ile oynayalım. Bir de bir detay var mı? Bakalım. Pek detay yok gibi görünüyor şu anda. Tabi Lord Enze'nin videosunda her şey anlatılacak. Hayır. Kuşatla girdim. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Başladık. X Smash. Biraz internet sıkıntısı var ve bir garaj. Ateş etsek hiçbir şey olmaz. <gasps> Öldürme beni, öldüremezsin. Öldüremezsin, öldüremezsin. Öldüm be. Bizde hileli isim var ama. Jake'ye bak, kendini bir şey zannediyor. Yerden kuşatma yok. Neyse. Salise farkıyla olmuş olabilir. <clears throat> Gelme Carl, onlar benim Carl. Vurdum. Hiçbir şey yaramamış sanki. Ya korksunlar bari. Aksesuarımı elimde tutacağım. Geldim bakalım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Gelene selamünaleyküm deriz. 12 vay be. Gerçekten 13. Oha. Fazla. Çok fazla. Biraz daha fazla. Attım attım attım. Ben bunları alırım kardeşim. Ben bunları alırım. Alamam mıyım ya? Ben bunları alırım ya. İşte böyle alırız biz kardeş ya. Biz noob muyuz ya? 15 seviye geliyor. Bunun sebebini öğrenebilir miyim? Sal sal sal. İşte bu. Son maçımızı alalım var ya. Evet ya, sonunda ya. Ve sesimizde 11 rütbe oldu. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Hem de çok iyiydi. Çok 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 iyiydi. Çok iyiydi. Her neyse, evet. Kulübümüzde ne yazmışlar? Tövbe tövbe, ne ya küfür. Neyse. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.